Ah, çocuklar da geldi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gecikmedik değil mi?
Yok canım.
Heyecanlı mısın?
Efendim iyi akşamlar. Kusura bakmayın geciktik.
Hoş geldin Uygar.
Hoş bulduk Yusuf. Efendim nasılsınız?
Hoş geldin oğlum.
Merhaba. İyi akşamlar efendim.
Hoş geldiniz yavrum.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz Celal Bey.
Hanımların hazırlıkları biraz uzun sürüyor, kusura bakmayın.
Rica ederim.
Hoş geldiniz.
Merhaba güzel kızım.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler.
Tanıştırayım. Betül. Müstakbel gelinimiz.
Yusuf oğlum ne oluyor Allah aşkına?
Anne ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne müstakbel gelini ya?
Aa, kötü bir şey mi dedim ben? Kız Kapadokya'da oğlum. Sen getirdin. Evimize misafir olsun dedim. Hiç ses etmedin.
Anne.
Oğlum bu kızı sen yıllarca sevmedin mi? Dizimde ağladığın günleri unutuyorsun galiba.
Anne.
O boğa evlerini yaptırdın yüreğinin acısından. Sakladın kendini oralara. Yalan mı? Bakıyorum sabahleyin iştesiniz birlikte. Akşam eğlencedesiniz birlikte. E ben de aranız düzeldi zannettim. Yani ona buna gelinim dedim diye kabahatli mi oluyorum şimdi?
Anne. Betül'le biz arkadaşız. Gel dediysem iş için gel dedim. Anne ben Betül'e bir şey hissetmiyorum. Hissetmiyorum. Sen de unut artık geçmişi, unut.
Allah'ım ya Rabbim.
Biraz oturalım mı?
İyi olur. Herkes yatmışken seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Tamam. Yusuf, bir şey mi var?
Bugün annemin bazı şeyleri yanlış düşündüğünü gördüm.
Neyi?
İkimizi, aramızdaki bu iş durumunu başka türlü anladı galiba. Ya seninle birleştiğimizi ya da tekrar birleşeceğimizi falan düşünüyor. Şimdi o böyle düşününce ben huzursuz oldum. Yani kendi kendime soruyorum. Acaba sana da mı yanlış bir şey hissettirdim ben?
Biz yeni yetme değiliz. Neyse aklındaki söylersin. Kim neyi yanlış anlıyor ortaya çıkar.
Betül zaten aklımdakini söylüyorum.
Biz seninle arkadaşız. Ya bizden umudum olsaydı seni zamanında bırakmazdım zaten.
Bak, söyledim bitti. Ortada yanlış anlaşılma falan yok. Daha başka bir şey söylemeyeceksen ben yatmak istiyorum. İyi geceler.
Toprak. Havva mı geldi?
Yo.
Ben seni benzettim herhalde.
Herhalde. Rüzgar yukarıda yalnız, ben de çıkayım.
Ne kokuyorsun sen?
Sabun. Yasemin. Ablamındı. Giderken bana bıraktı. Niye sordunuz?
Hiç. Ablan geri gelsin ister misin?
Evinizin düzenini bozmak istemem Yusuf Bey. Ama sorduğunuz için sağ olun.
Tamam. İyi geceler sana.
Size de.
Sen atları severken o gün Yusuf Bey de gelmiş. Bizim Mahmut görmüş. Kapıda öyle durmuş durmuş. Sonra içeri girmeden gerisin geri dönmüş gitmiş.
Hadi Havva hadi ya. Hadi kardeşim seni bekleyeceğiz.